Herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizlere soğuk kış günlerinde çayınızın kahvenizin yanına eşlik edecek ağızda dağılan çok lezzetli bir tahinli kurabiye tarifi hazırladım. Az malzemeli ve çok lezzetli bu tarifimin hemen detaylarına geçiyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Kurabiye tarifim için 125 mililitrelik çay bardağıyla 1 çay bardağı kavrulmuş tahin kullanacağım. Yine 1 çay bardağı toz şekerim var. Kurabiyelerimi bulamak için irice kıyılmış olan cevizim var. Sizler dilerseniz fındık da kullanabilirsiniz. Bir tane yumurtanın sarısını hamuruna ekleyeceğim. Yumurtanın akını ise kurabiyeleri cevize bulamak için kullanacağım. Burada bir çay kaşığının ucuyla kabartma tozum var. Fazla miktarda kabartma tozu kullanmıyoruz. Aynı zamanda bir paket şekerli vanilim var. Ben kurabiyelerimi bugün 100 gram tereyağı ile hazırlıyorum. Ama sizler elinizde yoksa sıvı yağ ya da bitkisel margarin de kullanabilirsiniz. Kurabiyemin hamurunu hazırlamak için yoğurma kasemin içerisine öncelikle 100 gram tereyağımı alıyorum. Tereyağı mutlaka oda ısısında beklemiş ve yumuşamış olsun. Sonrasında üzerine 1 çay bardağı toz şekerimi ve 1 çay bardağı da tahinimi ilave ediyorum. Yumurtanın sadece sarısını hamur içerisinde kullanacağız. Sarısını ekledikten sonra bir paket vanilya ve bir çay kaşığının ucuyla da kabartma tozunu ilave ediyoruz. Kabartma tozunu fazla miktarda kullanmayalım lütfen. Şimdi tüm bu malzemeleri birbiriyle güzelce özleşinceye kadar parmak uçlarımla güzelce karıştırıyorum. Tereyağınızın mutlaka yumuşak olmasına özen gösterin ki hamurunuzun kıvamı da güzel olsun. Şimdi güzelce karıştırdıktan sonra ilk aşamada içerisine 3 çay bardağı un ilave ediyorum. Bu kurabiyede unu mutlaka yavaş yavaş ve kontrollü olarak ekleyin. Çünkü kurabiye hamurunuza fazla un eklerseniz fazla undan da dönüş olmuyor maalesef ve hamurunuz sert bir kıvamda olduğu için de kurabiyeleriniz toparlanmayacak ve şekil vermekte zorlanmış olacaksınız. Sizlere de tam bir un ölçüsü vermek adına ben de ölçerek bu tarifimi yaptım ve şu aşamada da 4. çay bardağı unumu ilave ettim. Eğer bu kurabiyeye unu az eklerseniz de kurabiyelerinizi şekil verdikten sonra fırın içerisinde dağılacaktır. Bu nedenle tahinli kurabiye yaparken mutlaka ununuzu yavaş yavaş ve kontrollü olarak ekleyin. Şöyle ben kontrol ediyorum ve bir miktar daha una ihtiyacı olduğunu gördüm ve bu aşamada bir yemek kaşığı daha un ekledim. Yani toplamda 4 çay bardağı un artı 1 yemek kaşığı daha un ilave etmiş oldum. Şöyle hamurunuzu elinize aldığınızda böyle elinizle sıkıp yuvarladığınızda pürüzsüz bir şekilde kıvam alıyorsa eğer artık hamurunuzun kıvamı olmuş demektir.
Bu aşamaya geldikten sonra artık un ilave etmeyi bırakalım. Tahinli kurabiyemin hamurundan şöyle bir parça kopardım. Önce avuç içimle sıkıca böyle sıkıyorum ve sonrasında yuvarlıyorum. Bu aşama da önemli. Mutlaka avucunuzun içerisinde güzelce böyle köfte yaparmış gibi sanki hamurunuzu güzelce sıkın. Sonrasında yuvarlamış olduğunuz kurabiye hamurunu önce yumurtanın akına sonra da kırık ceviz parçalarına batırarak yağlı kağıt serili fırın tepsisine aralıklı olarak dizelim. Evet, tüm kurabiyelerime şekil verdim. Şimdi de önceden ısıtmış olduğum 180 dereceli alt üst ayarlı fırında pişirmeye gönderiyorum. Kurabiyelerim gördüğünüz gibi hiçbir şekilde dağılmadı. Çok güzel piştiler. Benim fırınımda 20 dakikada pişmiş oldular. Bu aşamada hiçbir şekilde ellemeyelim. Çünkü ilk sıcaklığı ile kurabiyeler dağılabiliyor. Tamamen soğuduktan sonra kurabiyelerimiz artık servis edilebilir. Kurabiyelerimin son halini de şöyle yakından göstermek istiyorum ve bir tanesini de bıçakla keserek iç dokusunu da yakından görün istiyorum. Tahinli kurabiye ağızda dağılan çok lezzetli bir kurabiye oluyor. Sizlerin de bu güzel tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma destek olmak için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka güzel tariflerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.